Mutlu musun?
Yalnızım.
Selin beni terk etti.
Yani olmazdı zaten oğlum yani. Olmayacak iş baştan belli. Niye hala kabullenemiyorsun ki yani? Niye?
Ben kabulleniyorum ya. Ben artık kabullendim. Artık senin değişmeyeceğini kabullendim. Senin bencilliğini kabullendim. Sen yalnızsın. Sen hep yalnız kalacaksın. Ve bu mutsuzluğunu hep insanlara bulaştırmak istiyorsun.
Buraya gelip dik durman, ilişkini sahiplenmen beni vaz mı geçirecek, kararımı mı değiştireceksin sandın ha? Yanlış kızı seçtin. Söyledim ben, seninle de söyledim.
Sen seninle mi konuştun?
Hmm. O geldi bugün.
Hmm. Şimdi anladım. Kafada her şeyi çözdüm şimdi. Okey. Ben sana hiç benzemiyorum baba.
Benziyorsun vallahi oğlum. Benziyorsun yani.
Hiç benzemiyorum. Sen vicdansızsın. Senin vicdanın yok.
Bazen ne kadar ağır gelirse gelsin birisinin karar vermesi lazım. O benim o.
<clears throat> Sen benim yerime karar veremezsin.
Öyle de bir veririm ki. Veririm. Eğer hepimizin hayatını etkiliyorsa veririm. Sen niye buradasın? Abi bana böyle diklenip hesap sormak için mi? Fikrimi mi değiştireceksin sanıyorsun? Yok öyle bir şey.
Buraya niye geldim biliyor musun?
Sana acıdığım için geldim. Bunu yüzüne söylemek için geldim. Ben sana artık kızamıyorum Haluk Mertoğlu. Sana sadece acıyorum. Sana yalnızlığınla mutluluklar.
Haklısın sen de.
İstemiyorum yemek falan yemek, anlamıyor musunuz?
Ya Melisa sakin olsana biraz.
Melisa Hanım lütfen iyiliğiniz için.
Tamam siz çıkın, ben hallederim. Çıkın siz. Niye hayatı zehir ediyorsun insanlara?
Burada hayatı zehir olan biri varsa o da benim, tamam mı?
Bu durum hoşuna mı gidiyor? Sanki ayağa kalkmak istemiyor gibisin. Niye işbirliği yapmıyorsun?
Ne diyorsun sen ya? İçmişsin sen.
Tam içki falan boş ver şimdi de. Bak ben iyi değilim. Tamam. İyi değilim ben, hiç iyi değilim. Kardeşin de, baban da. Herkes çok üzülüyor senin bu durumuna.
Palavra bunlar, tamam mı? Nazlı değil mi yine? Nazlı yüzünden bu haldesin değil mi sen? Doğruyu söyle bana.
Evet Nazlı. Benim bu hale gelmemin bütün sebebi Nazlı. Evet.
Ya sen bir kere benim için böyle üzüldün mü ya?
Evet. Ben senin için yıllarca acı çektim. E şimdi üzülüyorum sana. Ama şimdi aşk acısı çekiyorum. Evet. Aşk acısı çekiyorum. Farklı şeyler yani şimdi.
Tabii sen de haklısın. Yatalak bir kız kaldı değil mi sana?
Saçmalıyorsun.
Öpmedin mi beni? Hı? Öpmedin mi Savaş beni, söylesene.
Öpmedim ben seni.
Ha yani sen sırf acıdığın için böyle ilgileniyorsun benimle, öyle mi?
Burada kendine acıyan bir kişi var. O da sensin. Ortada bir gerçek var. Bunu kabul etmiyorsun. Bunu kabul et. Beni yanında tutmaya çalışıyorsun böyle bu şekilde. Ama olmaz. Anladın mı? Olmaz. Nazlı olmasa bile. Bak bizim hayatımızda Nazlı olmasa bile. Bu değil. Yaptığın şey doğru değil.
İğreniyorum senden pislik herif.
Allah'ın belası ya, benim sana ihtiyacım var, görmüyor musun?
Ya yeter. Tamam. Yeter artık. Her şeyin suçlusu, her şeyin sorumlusu zaten kendimi buluyorum. Tamam. Ama sen böyle yaparak bana her şeyin diyetini ödetmeye çalışıyorsun. Bu değil her şeyin diyeti, bu değil. Biz böyle birlikte olamayız. Bak evet, amacım seni üzmek değil. Gerçekleri söylüyorum ben sadece sana. Seni üzmeye çalışmıyorum, tamam?
Gerçek ne biliyor musun Savaş? Bak, al sana gerçek ya. Gerçek bu, ben on dokuz yaşındayım ama kendi kendime tuvalete bile gidemiyorum, tamam mı? Al, al sana gerçek.
Ne yapıyorsun sen Melisa ya? Sen ne yapıyorsun?
Tamam, bırak beni. Bırak, çık git dışarı, çık.
Tamam, düzelteceğim.
Çık, istemiyorum ya, çık.
Ben doktor çağırayım.
Aç aşkım, aç şunu. Aç ne olur aç. Sensiz olmak nasıl bir şey biliyor musun? Bu ben değilim besbelli. Bir başkası. Gözlerim yabancı bakıyor gözlerime aynadan. O kim? Böyle durup durup beni aldatan besbelli bir oyuna gelmişim açıkçası. Birini sevmişim besbelli. Beni koyup gitmiş. Ondan şimdi aradığım hep o. Hep ben. O ikisi kırmış beni. Yıkmış. İncitmiş.
Şimdi bilmediğim bir şarkı her yerde söylenen. Sevinçten, mutluluktan, sevgiden uzak. Ne acı. Senin olmak, sende olmak, sensiz olmak.